DJ Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda tıp kategorisinde doktorun resimde görülen muayene için çocuğun ağzına soktuğu tıbbi aracın ismi nedir şeklinde bir sorumuz vardı. Otoskop, diyapazan ve klemp değildi. Steteskop boyunlarına taktıkları ve göğüsü dinledikleri bir alet. Abeslang o tahta çubuğun ismine verilen bir terimdi. D seçeneğindeki cevap doğruydu. Bugünün sorusunda ise arkeoloji kategorisinde Göbekli Tepe'de bulunan tarihi yapı hangisinin dünya tarihindeki ilk örneğidir? A. Üniversite, B. Hastane, C. Gözlem evi, D. Kiler, E. Tapınak. Biliyorsunuz ki ülkemiz Türkiye bu tarihi değerler bakımından önemli. Milattan önce 10.000 yılına dayandırılıyor Göbekli Tepe'nin tarihi ve bu 10.000 yıllık süreç içerisinde başka bir örneği de Stonehenge var ona yakın ve böyle yapıların korunması gerekli. Şanlıurfa'da bir çiftçinin arazisinde tesadüf eseri bulduğu bir yapıydı ve bu yapı sit alanına dönüştürüldü. Hükümetimize de bu eseri koruyup sit alanına dönüştürdüğü için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kendi kültürümüze, kendi tarihimize, geçmişteki insan topluluklarının yaşadıkları bütün izlere sahip çıkmamız gerekiyor. Eğer ben bu sorunun doğru cevabını biliyorum diyorsanız kanalımızdaki 419 numaralı sorunun yorum kısmında bizlerle paylaşın. Kanalımız DJ Erman Fenomen'e abone olmayı, görüşlerinizi bizlere aktarmayı unutmayın. Yeni bilgi yarışması sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.